Ağzında yemek vardı değil mi?
Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
<clears throat> Ne kanka? <laughs> Hadi hadi şimdi değil.
Boğuldun, boğuldun ya. Yazıklar olsun ya.
Gas is approaching your position.
Arkadaşlar
Move to
Tamam hadi.
herkese merhaba.
the safe zone.
Yeni bir Warzone videosuyla birlikteyiz. Kolsuz kardeşim Arif var yanımda. O kadar kolsuz ki yediği cipsten boğuluyor. YouTube girişine katılamadı.
Atla lan.
Enemy soldier incoming.
Atladım oğlum, sakin ol.
Arkadaşlar gerçekten kolsuz. Yani kolsuz derken kolum var Allah'a şükür de. Oyunlarda çok iyi değil.
You're clear to engage all hostiles.
Var da işe yaramıyor işte.
Adam sıkıyor yani.
Ne oldu lan, korktun mu? Adam iniyor lan. Nerede o?
Öldürürüz. Nerede?
Değil mi?
Enemy intel located.
Paraşütün açılma sesini duydum da adamı göremedim.
Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
Neyse. Bahçeye doğru gidiyor muyuz?
Olur. Sen var, ben şurada bir loot aldım. Onu geliyorum şimdi. Ben geliyorum. Bahçeye iniyorum.
Ben de geliyorum.
İndim.
Aşağıdayım, bir alt kata indim.
Hı.
Ses mi duydum lan?
Your squad mate has reached the intel. Joining them will speed up the process.
Ses duymuşum.
Sen en aşağıda mısın?
Yo. Yanımdayım işte oğlum. Dip dibeyiz.
Okey.
Anca beraber kanca beraber. Şimdi en aşağıya gidiyorum ama geliyor musun?
Well done, soldier. Check your map for the next gas spread location.
Lan adam çıkıyor.
Adam çıktı bile.
Adam çıktı oğlum diyor.
Sen alırsın onu, ben aşağıdayım. Ben sana güveniyorum.
I'm reloading!
Şurayı bir iki dakika kapatıyorum. Adam indi.
Oğlum ben içeride kaldım. Nereye aldım bunu?
Tamam, içeride kal zaten.
Ha.
İçeride kal diye yaptım. Bir lootlayalım burayı, açacağım ondan sonra.
Okey.
Tamam mıyız? Açıyorum.
Aç aç.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Kimse de yok, gelmedi.
Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
Pompalı var istiyorsan bak, çok seversin sen.
Oo, aşırı severim de şu an uzak mesafeye gideceğiz zaten. Gerek yok.
Diyorsun. Benim sniper'ım var.
Evet. Tamam.
AK 24, 27'm de var.
Ben sniper kullanmıyorum. Ya drop'tan alırız.
Çıkalım mı kubbeye, ne yapalım?
Hadi gel kutuya gidelim.
Your squad mates started securing the intel. Join them to increase the speed of the capture.
Oy. Kimseyi görmüyorum ben.
Hı hı.
Zıkkım ye zıkkım.
Yani ne var ya burada adamın bir şeyler yiyorsak. Aa.
<laughs>
Hadi bir tane adam vur da drop çağır.
Capture complete. Hell of a job.
Drop ben şu anda da çağırabiliyorum. Hadi gel gidelim.
Uploading information on the next gas spread.
12.000 olmuşsun evet.
Adam var lan.
Ben varım oğlum. <laughs> Ben de adamım burada.
Adam değil, adam değilmiş demek ki.
<laughs>
Adam değilmiş demek ki.
Çok bakayım.
Orayı açmış biri, o yüzden adam var dedim ben. Sen sıkınca da tam üstüne denk geldi. Lanet çocuk seni. Aldın mı?
Aldım aldım aldım.
Reloading!
Niye vurdun?
Alamamışım.
You've got a loadout drop
Almıştım ama.
Alamamışım.
inbound.
Ha, senin kilini çalmayan olsun ya.
Sen kill al da
Allah Allah. Peki baba.
ondan sonra çalma kısmına bakarsın.
Tamam kardeş.
Normalde şu bina hep dolu olurdu.
Çağırdın mı bunu?
Moving here. Cancel that.
Ama son zamanlarda kimse gelmemeye başladı oraya. Ben aşağı düştüm. Drop orada, görmedim ben. Ha. Biri bir şey yaptı. Tırsıyorum şu anda. Araba geliyor. Yürü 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 yürü.
Friendly loadout drops on the way.
Keselim şunları hemen.
Gas is moving in. New safe zone located.
Taking effective fire! I'm reloading!
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Lan yatmış yere, buradaymış.
Ben öldüm. Gel. Acil kaldır.
Nerede? Gördüm. Bir tane daha var ama.
Changing max!
Aa, onu da indirdim de. Oy. Ulan ne güzel fight oldu be.
Sorun değil, şimdi gider alırsın.
Alırız alırız arkadaşlar.
Gulag.
Burada güzel bir like'ınızı bekliyoruz.
Fight to win redeployment.
Çok güzel fight oldu. Öldüğüme bakmayın.
Earn redeployment or die trying.
Tek başıma kaldığım için öldüm. Yapacak bir şey yok.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Enemy eliminated.
Ben Gulag'tan çıktım kanka.
Prepare for redeployment.
Ben daha yeni girdim.
Direkt aynı yere mi iniyoruz?
Back in the fight!
Bence beni bekle. Ben daha uzaktayım.
Olur. O zaman ben yine bizim binanın en üstüne çıkıyorum. Geldim.
Olur, orada bekle, ben de orada buluşayım.
Belki bir iki bir loot bir şey buluruz.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind. Your squad mate won the fight. They're redeploying now.
Güzel. Kim düştü? Oğlum bizim çocuklar orada tıkır tıkır düşüyorlar yalnız. Orası biraz tehlikeli bir yer.
Gel. Alalım şu şeyleri. Ben bir silah bulayım bir yerden de.
Your squad mate's in the gulag.
Kubbeye mi direkt?
They'll fight for a chance to redeploy.
Yani bir silah alayım elime de.
Your squad mate's in the gulag. If they survive, they redeploy.
Haydi gidelim.
Kubbeye geldim ben.
Keşke söyleseydim. <clears throat>
AKM'i aldım.
Squad mate's been cleared for redeployment.
Drop'u kullanabiliyorsun, haberin olsun. Önce drop'a gel istersen.
Allah Allah.
Sniper'ımı da aldım. Şurayı bir keseyim bakayım ya.
Vay anasını. Nerede adam?
Öldü bir tanesi.
Ha, bir tane daha var orada.
Moving here.
Sen onu alırsın, ben bir şey yapacağım.
Ben görmüyorum ki.
Your squad mate won the fight.
Dur bakayım.
They're redeploying now.
Moving here.
Şuraya gitmemiz lazım ya.
Orada adamlar var. Hadi gel gidelim.
Bizim çocuklar gelecek mi ki bizle ama?
Siktir et, gel gidelim.
Ay çatıya çıkmaya çalıştım, çıkamadım. Neredeler?
Değil mi? Burada adam görmüyorum. Ama istersen gel şu drop'a gidelim.
We lost track of the bounty target. Contract failed.
Drop'a gelmiş.
Silahlarımızı alaydık. Almışlar mıdır arkadan silahlarımızı?
Oğlum sen drop'tan bir silah aldın. Şurada bir drop daha var.
Ha okey. Tamam.
Hanimiş benim tatlı sniper'ım? Buradaymış. Ses var la.
I'm hit! Changing mags!
Öldür artık.
Biri iniyor diyecektim, maviymiş.
Hadi gidelim.
Benim armor bulmam lazım ya. Armorum yok.
Armor bende de yok.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Hadi gidelim. Şu karşıya geçelim artık.
Arkada adam var. Öldürürler ya. Gel.
Reloading!
Biri öldü. <coughs> Güzel. 12 vurduk.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Kill rekorunu kıramayız ama güzel vururuz gibi geliyor bu maç. Keyifli bir maç oluyor.
A firm.
Kanka niye gelmedin? İşaret attığın yerdeyim ben.
<laughs> Ben o adam var diye yaptım.
Ha. Dur geleceğim almaya seni. ATV buldum.
Some of your squad is outside the safe zone.
<coughs> Bizim çocukların yanına gidelim. <coughs> Bayağı adam var orada.
Dur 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 dur.
Oo, iki tane sniper kesiyor kanka.
Nereden?
Şuradan.
Da ben onu kesemiyorum.
Reloading!
Neyse.
Did someone buy me back in? Hey, firm.
Enemy dropping into the AO.
Biri indi. Neyse.
I'm reloading!
Armor buldum lan, güzel oldu. Hoşuma gitti.
Enemy sniper! Reloading!
Sekiz nişancıya vurdum bir tane.
Alan geliyor. Düşman arabası.
Changing max!
Koş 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 gel.
Mavi düştü, mavi düştü. Bırak onu, bırak onu.
Kaldır kaldır.
Gel, adam var burada. Kanka gel dedim ama.
I need medical.
Oğlum mermim yok benim, mermim.
Contract failed. Stand down.
Ölmesen de adam vardı orada, aldın mı?
I got you.
Aldım, bir tanesini aldım.
Thanks.
Tamam. O zaman hemen şunları çağıralım.
I'm reloading! I saw the light there.
Ben bir tanesini çağırabildim. Sen diğerini çağır.
Haydi gidelim. Neyse kurtardım oğlum yazıyı.
Ya her zaman kurtarırım kardeşim benim.
Güzeldi.
Sen sıkıntı yapma onu.
I'm reloading! I'm reloading!
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Sıkıntı şu, bende şarjör yok.
Vallahi mı?
Aerial surveillance is up. Use your tac map to evade.
Taking effective fire! Changing max! Reloading! I'm reloading! I'm right on ammo!
Alana gelin.
Arabaya bin, arabaya. Neyse, arabanın canı yokmuş.
Recon drones flying in for another pass.
Pembe nerede?
Watch your position.
Pembenin yanına.
Get your squad to the safe zone.
Over here.
Leave no one behind. You're in the path of incoming patrols.
Reloading.
Get out of there.
I'm hit! I'm reloading!
Enemy soldier incoming.
Adam düştü.
Reloading!
Of.
Surveillance scanned you. Your location's exposed.
Bomba fena patladı.
Recon drones caught your position. You're compromised.
I'm right on ammo!
Güzel. Güzel, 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 güzel çıktık buradan. Şimdilik. En azından.
Changing mags!
Fight'ı göremedim. Uzakta değiller.
Your squad mates located a high-value target. Hunt them down.
Adam var.
Look around! Reloading! I saw a light there.
Ya kardeşim zaten armor yok ya. Zaten armor yok. Vurmayın bana 2 dakika ya.
Araba geldi yanımıza.
Be advised, an enemy squad is tracking your location. No more fighting in the gulag.
I'm reloading!
Bir tane daha araba var.
You've got a loadout drop inbound.
Changing mags!
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
I'm reloading!
Biri öldü.
You're in the top 10. Keep knocking them down.
Oy. Beni felaket siktiler kanka.
Reloading!
Kaldırabiliyorsanız kaldırın.
Someone buy me back in?
Duydun değil mi?
Evet evet.
Head to the safe zone.
Did someone buy me back in?
Gas is closing in.
A firm.
Uf.
Aha, armor buldum lan. Bir tane bir tanedir.
<laughs> Bir tane armor.
Bir tane bir tanedir.
One inside the house then.
Hadi be, hadi be.
Ben de düştüm. Bir de arabayla çıktı üstüme hayvan herif.
Setting waypoint.
Be careful, that's dangerous. Oy oy. Ulan güzeldi be. Düştü o.
Changing max!
Güzel, ölür o.
Tam bu da öyle.
Kanka sen yetişebilecek misin? Yetişsen de parası yok ki. Bir kişilik parası var sadece.
Your squad's in the top 5.
Ölecek büyük ihtimalle.
Gas is inbound.
Dördüncü bitireceğiz.
Marking new safe zone.
Olsun be, dördüncülük videosu da güzeldir. Fena değildir yani en azından.
You're in the top 3.
Yapacak bir şey yok.
Her yerden gel. Yani öyle.
Güzel aksiyon vardı. Az vurduk. Keşke daha çok vurabilseydik. Daha iyi bitirebilseydik ama olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.